Sorularına cevap bulmaya hazır mısın?
Kendini şartlar tarafından sıkıştırılmış mı hissediyorsun?
Hayata bir şeyler katmak istiyorum ama ne yapacağımı bilmiyorum mu diyorsun?
Koyduğun hedefler tutmuyor diye üzülüyor musun?
Kısaca hayatında bir şeyleri değiştirmek mi istiyorsun?
Size Aktif Felsefe Kültür Derneği'ndeki Yaşam için Pratik Felsefe seminerlerini öneririz.
Bu seminer dizisinde Doğu ve Batı'nın zamansız felsefesini incelerken insanın ve kendimizin doğasını anlamaya çalışacağız.
Buda ile acıların bertaraf edilmesi, Platon ile içimizdeki mağarayı, Aristo ile mutluluğu, Kant ile iyi istenci inceleyeceğiz ve daha nice filozofların değerli bilgilerini.
Aktif Felsefe Kültür Derneği'nde felsefe seminerlerinin yanı sıra sosyal yardım kampanyaları, kültürel geziler, doğa yürüyüşleri ve çeşitli atölyeler gerçekleşmektedir. Seminerlerimizle birlikte bu faaliyetlere de katılma imkanınız vardır.
Aktif Felsefe'de yaptığımız faaliyetleri tanımak ve seminerlerimize katılım sağlamak için Antalya Şubesi'ne bekliyoruz.